Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün PKX'de sizlere çok mutlu bir haberle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben creator olmuştum. Ama creator olmuştum. Sonra ismimi kısa bir süreliğine değiştirmiştim. Ve değiştirince fark ettim ki numaram da değişmişti arkadaşlar. Numaram 6493 olmuştu. Ama bugün oyuna girdim. Bir arkadaşımla fotoğraf çektim. O anda numaramı gördüm ve numaram arkadaşlar tekrardan 000 oldum. Yani bana istek atabilirsiniz. İstek atanların isteklerine kabul edilecek zaten kendi kendine. Benim kabul etmeme gerek yok. Attığınız gibi şıp diye kabul oluyor. 000 arkadaşlar, unutmayın. Çünkü çoğu kişi bana soruyordu neden numara 00 değildi. Kısa bir süreliğine dediğim gibi değişmişti. Ve şimdi tekrardan düzeldim. Düzeldiği için PKX'de bana 1500 elmas ve 150.000 altın gönderdi. Ben bununla bahar alışveriş yapacağım. Yani yeni gelen eşyaları alacağım arkadaşlar. Hadi o zaman almaya geçelim. Evet, paketler kısmından almadığım korkunç canavarlar paketi o kadar istiyordum, o kadar istiyordum ki alamıyordum. İki tane karar verdim. Mesela ben 16 lira yatırıp ev mi alsam dedim, canavar paketimi sonra ev dedim, eve karar verdim. Neyse alalım Monster Biru. Evet aldık arkadaşlar. Bakın masmavi bir canavar ve diğer videolardan gördüm. Bu canavarın dili arkadaşlar sallıyor, böyle dili yürüyünce sallanıyor. Yeşil canavar paketini de alalım. Evet. Bunun dili yok galiba ya da var mı? Yok dediğim gibi. Evet. Bu paketi aldık arkadaşlar. Şimdi buradan sadık dost olarak bu bir tavşan yoksa bir kek mi olanı alacağız. İlk önce bir kıyafetlerimizi giyelim arkadaşlar. Evet bakalım kıyafetler burada olması gerekiyor. Şöyle arkadaşlar da bu ne? <laughs> Burada şu saçı falan çıkarmamız gerekiyor. Ay ne yaptım? Bir dakika. Ya çok çirkin olduk.
Dur. Şimdi şapka. Neredesin? Şapkacık neredesin? Bir dakika, takılı gösteriyor ama takılı değil. Çantayı da çıkaralım. Bakın diline sallanıyor. Evet. Ben en çok mavi canavarı beğendim. Bakın diline arkadaşlar, böyle böyle gidiyor geliyor gidiyor geliyor gidiyor geliyor gidiyor. <laughs> Çok değişik ve çok güzel arkadaşlar. Ha bir de biz unuttuk da şey de var. Bunun yürüme yeri var. Çoğu YouTuber bunu göstermeyi unutmuş arkadaşlar. Ama bunu yapınca çok değişik oluyor. Kardeşime almıştık bunlardan. Ondan gördüm. Bakın. Boyu upuzun oluyor ve yürümesine bakın. Çok korkunç bir yürüme. Böyle seni yakalayacağım, seni yakalayacağım der gibi bir yürümesi var arkadaşlar. Çok değişik. Şimdi yeşil canavar paketine bakalım. Burada. Aa, koluna bakın. Ben bunun oyununu biliyorum. Roblox'ta vardı. Oynamıştım hatta. Bunun da gözleri oynuyor. Bakın dur. Nasıl oynuyor? Nasıl etrafını görebiliyor? Zaten Roblox'ta arkadaşlar bu canavar kör olarak biliniyor. Ama yine de sizi yakalayabiliyor. Yeşil canavar ismi. Orada da yazdığı gibi. İyi bakın. Şöyle. Çok değişik yani. Gerçekten bu çok değişik arkadaşlar. Ben mavi daha çok beğendim. Ama ikisi de çok tatlı. Çok güzeller yani. <laughs> Şimdi bunu giyelim. Tamam. Evet. Böyle kalalım mı? Yok ya, böyle kalmayalım bence. Değil mi arkadaşlar? Neyse azıcık böyle kalalım. Bir çok değişik yani. Neyse. Birazcık dedim de hemen değiştim. Neyse şimdi diğer paketlere geçelim. Bahar Sadık dostlarından beyaz tavşanım var. Bahar tavşanım var. Ama bu bir tavşan mı yoksa bir kek mi olan tavşanım yok arkadaşlar. Hemen alıyorum ve aldım arkadaşlar. Evet bakın. Gerçekten çok sevdiğim bir petti. Elmaslı olduğunu görünce dayanamadım tabii. Ha, neredesin burada? Arkadaşlar ona yani yeni aldığım pete isim bulursanız gerçekten çok sevinirim. Ben isim bulma fincan kek tavşanı isim bulma konusunda pek iyi değilim.
İsmini acaba fincan mı koysam? Da yok ya. Ay arkasından çıkardıklarına bakın, çok şirinler değil mi? Bu arada kıyafeti var bunun. Bir dakika giyeyim hemen. Şurada var mı kıyafeti? Yok, göstermez. Yokmuş zaten. Şuralarda bir yerlerde olması gerekiyor kıyafetinin. Bakalım. Evet burada. Bu arkadaşlar böyle böyle işte kıyafeti var. Hemen ben giyip geleyim. Evet arkadaşlar giyindim. Bakın böyle bir şey var. Arkasındaki çikolatalı şey çok tatlı bu arada. Evet şimdi bakalım ne almadığımız neler var. Rumandah rekoru arkadaşlar, buna 100 elmas hayatta vermem. Altınımı vere vere alırım. Hepsinden bende bir tane bir tane var zaten. Yani niye elmasla, orada parayla da gösteriyor. Neyse. Şöyle buradan Senepan kelinci alalım arkadaşlar. Aldık. Ve çikolata bisikletini de alalım. Fiyatına bakmadan alıyorum. Çünkü bunlar çok istediklerim şeyler. Baksam da bakmasam da alacağım için hiç bakmıyorum. Evet şimdi bakalım. Nerede bu arada? En altta olması gerekiyor bu yeni. Buradaymış. Ben de her bulduğum şey arkadaşlar favorim olarak kaydediyorum. Bakın. Aa çok tatlı vuruyor bu arada. Bakın. Çok tatlı vuruyor. Evet. Gerçekten çok güzel. Bisikletine bakalım. Nerede? Heh. Çikolatalı bisiklet. Evet. Bakın arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Kay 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 makarayı. <laughs> Sar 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 makarayı kay kaya dönüştürdüm. Ama kayla ilgisi yok bunun. Sür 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 makarayı. <laughs> Evet. Öyle daha uyumlu oldu gibi. Evet bakalım başka almadığımız bir şey var mı? Bütün marketi arkadaşlar silip süpürdüğümüze göre ne yapalım? Silip süpürdük değil mi? Sanırım. Sildik mi? Sildik. Süpürdük mü? Süpürdük. Tamam. Evet. Her şeyi almışız. Her şeyi de sizlere gösterdim. Neyse arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi numaram tekrardan 00 oldu arkadaşlar, çok şükür. İstek atabilirsiniz. İsmim Züleyha, Oyunda numaram 000. Attığınız gibi ben kabul etmeden kendisi kabul olacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum.